Ülkenin yakıt ve telekom ağları çöktü. Dronla değil siberle vurdu. Ukrayna, Rusya'ya karşı dijital cephede en büyük saldırılarından birini gerçekleştirdi. Savunma istihbaratına bağlı siber birimler, dokuz Eylül sabahı başlattıkları operasyonla Rusya'nın yakıt ödeme sistemlerini, telekomünikasyon ağlarını ve çok sayıda çevrimiçi platformu devre dışı bıraktı. Ukrayna Savunma İstihbaratı'na, H U R, bağlı siber birimler, Rusya'nın kritik altyapılarına yönelik büyük çaplı bir saldırı gerçekleştirdi. dokuz Eylül sabahı başlatılan operasyon kapsamında, yakıt ödeme sistemleri, telekomünikasyon ağları ve çok sayıda çevrimiçi platform devre dışı bırakıldı. Ukrayna istihbarat kaynakları, saldırının özellikle Rospetrol yakıt kartlarını yöneten gelişmiş ödeme sistemleri platformunu ve Rostelekom ile Lukoil'e ait sunucuları hedef aldığı iletildi. İlk tahminlere göre, Rusya'nın zararı bir ila üç milyon dolar arasında. İlgili haber. Aynı gün Ukraynalı siber uzmanlar, Rus telekom operatörü K-Corp'un altyapısını çökertti. H U R'un açıklamasına göre, iki veri merkezinde yedi yüzden fazla ağ anahtarı ve on üç sunucu devre dışı bırakıldı. Şirketin faaliyetleri tamamen durdu. Yetkililer, K-Corp'un, Rus savunma devi Kalashnikov Koncern'e hizmet verdiği ve bu nedenle özellikle hedef alındığını iddia etti. Saldırılar sadece altyapıyla sınırlı kalmadı. Düzinelerce Rus internet sitesi hacklenerek ana sayfalarına Ukrayna Askeri İstihbarat Günü kutlu olsun mesajı yerleştirildi. Rusya ile Ukrayna arasındaki dijital cephe uzun süredir hareketli. Daha önce Amazon'un güvenlik ekibi, Kremlin destekli Midnight Blizzard, A P T yirmi dokuz, grubunun yürüttüğü bir siber casusluk operasyonunu engellediğini açıklamıştı.